Buyurun Sayın Solyalı.
Evet, Sayın Başkan, değerli Kıbrıs Türk halkı, elbette gündemimizde bugün Mali ve İktisadi İşbirliği Protokolü adı altında birçok başka aslında içeriğe sahip olan bir de protokol vardır. Dolayısıyla bu da aslında fakirleşmenin bir başka enstrümanı olarak karşımıza çıkabiliyor. Önce bundan başlayayım ve kısaca diğer meselelere değineyim. Şimdi biraz söylendi söylenenler, ben eksik kalan kısma değinmek isterim. Şunu söyleyeyim, okurken utandığım bir protokol. Yani içerik olarak biraz önce Ongun Bey söyledi. Geçen seneki müthiş toplumsal değişim hedeflerinden en azından geri adım atan, bunu en azından belki de bizim muhalefetimizle, toplumun ortaya koyduğu tavırla bir şekilde bundan geri adım atan bir protokol olarak değerlendirirken eğer bundan geri adım atmadıysanız zaten çok daha büyük kavgaların arifesinde olduğumuzu da söyleyeyim. Gerekli mesaj bir yerlerde alınmıştır. Çünkü şunu söyleyeyim, zaten bu
Sadece avunursunuz ya işte. Avunursunuz sadece. Sadece avuntu.
protokolün imzalanma usulünün nasıl olduğunu zaten herkes biliyor. Ünal Bey 2 dakikada imzaladı bu protokolü. Önce imza kısmını imzaladı. Gerisinden ne Erhan Arıklı'nın ne de geriye kalan bakanların zaten haberi yoktu süreç içerisinde burada yapılan tartışmalardan. Daha revize edileceğinden bahsedilen bir yapıyla imzalandı bu protokol. Biraz önce Maliye Bakanı çok rahatlıkla daha müzakere edeceğinden bahsediyor. Ne işin neresinde olduğumuzun bilgisi ve yeterliliği nerededir? O da başka bir tartışma. Ama ben söyleyeyim, yani geçmiş yılın protokolünden en azından iç niyetiniz olarak belki o kadar derin yazılar yok içerisinde, saldırılar yok toplumun özel değerlerine ama çeşitli kapsamlar hala içinde. Şundan başlayayım. Devrim Bey en başında Anayasa madde 90'a çeşitli alanlarda değindi. Neden bu protokol bugün bilgiye sunulmakla aslında işleme konamayacağını anlatmaya gayret etti. Buna ek olarak yine 90. madde bunun içerisinde birçok yasada değişiklik öngörüyor. Bu da çok açık. 90. maddenin bize 4. fıkrası, eğer yasalarınızda bir değişiklik getiren bir anlaşma imzalıyorsanız onay yasası almak zorunda olduğunun çok açık işaretini gösteriyor ve emrediyor.
O anlamda da bu protokolün aslında geçen sefer Sayın Başkan sizin başkanlığınızdaydı. Burada bir başka protokol sadece bilgiye getirmek usulüyle gündeme sokulmaya çalışılmıştı. Yine aynı usulün tekrarlanması, yani bu protokolün sadece bilgiye getirilmekle gündeme ya da uygulamaya konup konamayacağı konusunda belki de daha ileri görüş alınması gerektiğini düşünüyorum. Kaldı ki buradaki bu konuda hazırlık yapanların da bu konuda daha uyarmayı öne koyan bir tavırla ilerlemesini düşünüyorum. Şimdi utandım diyorum bu metinden. Çünkü bu metin içerisinde çok basit aslında yapılmasının uluslararası bir protokolde olmaması gereken çok basit işlemler de yazıyor. Yani biz bunları Kıbrıs Türk tarafı olarak uygulamaktan, bunları hayata geçirmekten aciz bir taraf olarak mı bunları bunun içine koyuyoruz? Yoksa karşı taraf bizi öyle görüyor da bizim tarafı olmadığımız bir protokole bunları yazıyor, uygulama zorunluluğunu ortaya koyabilmek açısından. Biraz sonra geleceğim. Nelerdir bunlar? 7 ayı kalan bir protokoldür bu. Bu 7 ayı kalan protokol içerisine bu kadar yığınla şeyi yazmanız tam da biraz önce Maliye Bakanı'nın söylediği gibi zaten yapmayacağız usulünün de diğer bir adımı. Şimdi bu protokolü imzaladığınızda 9 milyar 500 milyon üzerinden gittiğimde o para ki hepimizin söylediği aslında şu tema üstünden imzalandı bu protokol. Geri dönüş hesaplarından 2022 yılında devreden tutarlar tahakkuk edilen geri dönüş verisine sahip olup hesapta bulunan ABD ve İngiliz sterlininin 30 Aralık 22 Merkez Bankası kuru ile hesaplanarak organize edilecek. Yani bir şekilde aslında dövize endeksli bir protokol imzaladınız diyelim. Bu kadar saattir aslında burada konuşulan şey tam da budur. Dövize endeksli ya da stabil bir para birimine endeksli bir yapıyı kurgulayalım. Neden? Çünkü o günün, yani Türkiye tarafının burada koyduğu şerh, yani 30 Aralık 2022 tarihli dolar kuruyla 9 milyar 500 milyonun 431 milyon sterlin ettiğini hesaplayabilirken imza tarihiniz olan 31 Mart tarihinde 413 bin, yani 16-17 milyon aşağı birkaç ayda ve bugün buraya getirdiğiniz tarih olarak da 316 milyon sterlin eden bir aslında protokole imza atmış oldunuz. 100 milyon sterlin oturduğumuz yerde.
Oturduğunuz yerde topluma sağladığınızı söylediğiniz kaynaklar bir şekilde uçup gidiyor. Tam da söylediğimiz şey budur aslında. Sizin bu kadar öngörüsüz bir şekilde ortaya koyduğunuz bu imza bile toplumun cebinden çalan ve fakirleştirmeyi getiren diğer bir nokta. Şimdi toplu sözleşmeye de değineyim ve diğer şeye geçeyim. Şimdi geçen protokolde de çok rahatlıkla var olan ve burada çok sıklıkla eleştirdiğimiz ama kafanızın arkasında ve dilinizde Sayın Taçoy çok rahatlıkla söyledi. Sendikalardan rahatsızız. Bu ülkede örgütlü mücadeleden rahatsızız. Bu ülkedeki sendikaların ve emek mücadelesinin ortaya koyduğu tavrı biz itibarsızlaştıracağız, geriye götüreceğiz. Onlarla alakalı tavrımızı da bu protokollerde aktarıyoruz. Siz söylediğiniz, ben yorumladım. Dolayısıyla burada özellikle toplu iş sözleşmelerine yapmış olduğunuz, çünkü sendikalara da alakalı bir sürü şeyiniz var. Yani sendikalar ve iş yasasındaki bütün yasal duruma dokunuyorsunuz burada. Geçen günlerde öğretmenlerin ortaya koyduğu mücadeleyi nasıl Eğitim Bakanı'nın görmezden geldiğini ve itibarsızlaştırmaya çalıştığını hep birlikte yaşadık. Dolayısıyla bu kafanızda bir siyaset tercihi olarak, aynı fakirleştirme gibi bir siyaset tercihi olarak geçen yıldan bu yıla çok somut olarak aktarılan bir şey. Şimdi bizim anayasamızın 54. maddesi, diğerleriyle alakalı da önemli şeyler söylendi zaten. Ama bu açık kalmasın. Bizim anayasamızın 54. maddesi çok açık toplu iş sözleşmesini düzenliyor. Ve 4296 sayılı toplu iş sözleşmesi grev ve referandum yasasının 7'ye 2. maddesi de toplu iş sözleşmesinin ard etkisini zaten açık bir şekilde tanımlıyor. Dolayısıyla orada o ard etkisi varken, yani sözleşmelerin bitimiyle otomatik olarak bir yıl aynı koşulların uzaması zaten bizim somut olarak bir norm olarak karşımızda duruyor. Bu anlamda da siz bunu tamamen ortadan kaldıracak bir duruma geldiğinizde toplu iş hukuku başka bir alan. Lütfen böyle otursunlar, resetleyelim, sıfır sıfıra başlayalım. Baştan haklarını bu şeylerin, sendikaların biz geriye yürütelim mantığıyla bu işi düşünüyorsanız bu alana lütfen lise ekonomisinden öte toplu iş sözleşmesi alanında doktora kısmından lütfen hizmet alın. Bu çok önemli bir boyuttur. Lütfen ama lütfen, çünkü insanların geleceğidir, öngörülebilir çalışma hayatlarıdır, çalışma barışıdır. Artı Bizim Anayasa Mahkememizin defaten verdiği kararlar var. Toplu iş sözleşmesinin özerkliği diye bir alan var. Bunu en iyi siz bilmeniz gerekir. Toplu iş sözleşmesinin özerkliği alanına siz böyle imzaladığınız bir protokolle müdahale edemezsiniz. Ederseniz bile oradan dönme ihtimalini de göze alırsınız. Ha, ben öyle tanımam, böyle tanımam, buna yürürüm, çalışma barışını bozarım, sendikal hayatı zaten istemiyorum, itibarsızlaştırırım, zayıflatırım iddiasıyla yürüyecekseniz o zaman kaybolan toplu sözleşmede biraz önce söylendiği baremler ne olacak? Disiplin işlemleri ne olacak? Hadi işveren tarafından bakayım. Disiplin işlemleri ne olacak? Dolayısıyla böyle uydurma yazılarla lütfen bunun içinde suları bulandırmayın. Bunları hem yapmanıza izin vermeyiz hem de yapabilme oranınız gerçekten düşüktür. Öyle olsaydı geçen sene zaten bunu yapardınız. Şimdi madde madde eleştirmeyeceğim. Yani çok konuşulacak şey var içinde. Ama şu cümle benim için önemli. Yine bu cümle şeyin içine, protokolün içine 3. sayfada genel mantığına yine şunu derc ettiniz. TL kullanımının yaygınlaştırılması ki biraz önce söyledim size 100 milyon sterlin çaldınız bu imza tarihinden sunuş tarihine kadar. 100 milyon sterlin bu şeyden uçtu gitti. Dolayısıyla bunun bir şekilde yaygınlaştırılmasını öneriyor bu protokol bize. Bu protokolü iyice okumaya çalıştım. Benim beklentim şuydu. Hazır dün de geçen günde buraya bir ziyaret gelişmişken bu protokol içerisine anladım. Euro ile alakalı bir tavrınız yok. Onu kafanız yatmadı diyeyim. En kibar tabiriyle. Kafanız o işe yatmadı, uygun bulmadınız. Ancak enflasyon vergisini Türkiye Cumhuriyeti tarafından en azından bir para politikası olarak bunun içerisine bir protokol anlaşması olarak yedirmeyi de mi düşünmediniz? Buradaki kayıp, biraz sonra size söyleyeceğim. Buradaki kayıp %20 ile 30 arasındadır bir ay içerisinde, %80'dir bir yıl içerisinde. Yani bu halkı bile isteye fakirleştirme değilse bu nedir? Lütfen burada söyleyin. Bu para birliği anlaşması sorumluluğumuzdu. TL'yi neden kullandığımızı açıklayamaz durumdayken TL politikasındaki aylardır bunu konuşuyor her milletvekili buraya çıktığında. TL politikasını elinde bulunduranların Ortaya koyduğu yanlış bilim dışı politikalar nedeniyle Kıbrıslı Türklerin katmerli fakirleşmesini engelleyici bir anlaşmayı, o enflasyon vergisini burada kapatmayı buraya koymak zorundaydınız. Bile isteye bunu gündeme getirmiyorsunuz. Bunu gündeme getirmeye cesaretiniz de olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Bu anlamda da bu toplumu fakirleşmeye mahkum etme ihtiyacınız ve isteğiniz politik bir tercihtir. Şimdi literatürde ekonomist değilim ama artık Ekonomi Bakanı'ndan daha fazla okuma ihtimali ve şansını kullanıyoruz. Çünkü anlamaya çalışıyoruz dünyada ne oluyor ve buralarda ne olması gerekiyor. Biraz önce çıktı Sayın Ekonomi Bakanı buraya. Yani herhalde Ulusal Birlik Partisi'nin başkan adaylığı seçim konuşmasını bize yaptı. O da yapılmalı, şu da yapılmalı, bu da yapılmalı. Tufan mı var sizi? Bakın 20 Mart'ta konuştuk. 20 Mart.
Katip değil o.
20 Mart'ta bir beyanını aldım Ekonomi Bakanı'nın ve geldim.
Katip devrim değil.
Ve diyor ki seçimden sonra TL değer kaybedecek. Hemfikir olduk. Burada ben söyledim, TL değer kaybedecek. Hatta kendine dedim ki Türkiye'de İhracatçılar Meclisi TL'nin %30 değer kaybetmesi gerektiğini söylüyor. Çünkü ithalat dengesiyle ihracat dengesi arasındaki bozulma bir şekilde dış borcu arttırıyor. Bu anlamda da çok net görünüyor ki %30'luk bir devalüasyon geliyor. Bilgimizdedir dedi, farkındayız dedi. Bununla alakalı ne yapacaksınız diye sordum. Hiçbir şey yapmadı. O gün de cevap vermedi, bugün de cevap veremedi. Başbakan bir komite kuracağını açıkladı. Dövizin etkisinden kurtarma komitesi. 4 gün oldu. Hala daha bir kalem laf edilmedi. Ama hatırlatırım size, 2018'de de bu döviz krizini biraz önce Ekonomi Bakanı söyledi. Yaşadı dörtlü hükümet. Bir günde 23 kalem o günün şartlarında alternatif üretmeyi başardı. KDV'nin düşürülmesinden, özel okul sahiplerinin TL üstünden ve yüzdeliği en azından zam yüzdeliği belli bir yere kadar varan noktaya kadar uzlaşmayı başarabildi. Ancak bu noktada sizlerin hiçbir şekilde bunları ele almayışı gerçekten toplumu bile isteye fakirleştirdiğiniz anlamına geliyor. Bunun da siyasi bir tercih olduğunu defaten burada söyledik. Bu noktada da umurumuzda olmadığını da görüyoruz. Şimdi son birkaç dakikamı kullanayım, özür dilerim.
Süreniz doluyor lütfen.
Fakirleştiren büyüme diye bir kavramı var Hintli bir ekonomistin. Hani buraya çıktı Maliye Bakanı, Ekonomi Bakanı, büyüyoruz. Öyle KDV geliri var bu ülkenin. Böyle artıda, şöyle artıda. Mevduatları şöyle böyle.
Ve ekonomide büyüme iddiası koyarken toplumun genelinin fakirleşmesinde kullanılan bir tabir olarak literatüre geçti. Yani fakirleştiren büyüme. Toplum açlık sınırında 15 binin altında asgari ücret alıyor. Açlık sınırı, 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı. Yoksulluk sınırlarını hesaplayamıyoruz. Türkiye'de 30 bin. Burada herhalde 40-45 bin. Dolayısıyla bu anlamda da hiçbir şeyiniz yok. 10 günde %20 fakirleştiği, döviz kaynaklı fakirleştiği bütün gazete manşetlerinde. Gıda enflasyonu en yüksek ülkelerden biri olduğu gazete manşetlerinde. Ekmeğin bir yılda %46 zam yediği ki yine önümüzdeki günlerde bugün açıkladı Fırıncılar Birliği, bu %60'lara varacak. Etin %139 olduğu, sunun %70 arttığı, 24 aydır kesintisiz enflasyonun artışta olduğu bir zaman diliminde, 5 aylık gıda enflasyonunun %22'yi aştığı bir zaman diliminde burada bize hiçbir önlem sunamayan aciz bir hükümetle karşı karşıyayız. Bunun başka tarifi yoktur. İnsanlar geçen seferlerde de konuşmuştuk. İnsanlar kredi kartına yüklendikçe yükleniyor ve bu borç yükü ki hep tavsiye ediyorsunuz. Borçlanın ve hayatınızı öyle idame ettirin. Gençlere ev almaları için kredi sağlayacakmışsınız. Hangi gençlere? Şartlara bir baktım. Geliri 40.000 TL ve üzeri olan gençlere sadece 250 kişinin yer alabileceği bir noktada. O da bu dövizin %20 artmadığı şartların öncesinde. Yani bu 100 kişiye aslında geliri 50 binin üstünde olan bir ev müjdesi. Yani toplumla dalga geçer bir pozisyondasınız. Ben beklerdim ki madem bu kadar detaylı yazdığınız bu protokollerin içerisine, kara kapılarından günde 19 bin kişi giriyormuş. Günde 19 bin kişi. Dolayısıyla 2023'ün ilk 4 ayında 934 bin Rum Kuzey Kıbrıs'a geldi ve buralarda tüketim yaptı, alışveriş yaptı, hizmet aldı. Bu alanlardaki gelişmeleri bu protokolün içerisine yazmanızı beklerken siz toplu iş sözleşmesine, sendikal haklara, öğretmen akademisine, öğretmenler yasasına gibi birçok bunun dışında olan yere el atıyorsunuz. Dolayısıyla utanarak okuduk.
Üründü.
Lütfen toplumu dinleyin ve gerekeni yapın.
Taçoy. Ne zaman cevap versin?